Şimdi e, sosyal medya, oyunlar, e, dijital mecra bayağı gelişti. Yani yaşadığımız dönemde bizim çağımızda, bizim kuşaklarımız için, daha ufaklarımız için.
Evet, evet,
E, Onları işte hepsini dedik ya düzen, düzenli, yeterli seviyede kullanıldığı zaman bize yarar sağlıyorlar. İşte çok fazla spor yapmanın çok yarar sağladığı söylenemez ya da çok fazla bilgisayarla vakit geçirmenin çok yarar sağladığı söylenemez. Hepsine düzenli derecede işte reel hayatta bilgisayar alemini tabii ki öğrenecek, işte oyun şeyler orada vakit geçirecek ama orada çok geçirdiği zaman insan asosyalleşmeye başlıyor, konuşamamaya başlıyor.
evet.
Ee, düşünme, ortaya koyma becerileri inanılmaz derecede yavaşlıyor. Reel hayattan çok fazla uzaklaşıyor. Ama spor seni reel hayatın içine soktuğu için, insanlarla spor esnasında iyi kötü bir muhabbet ettiği için, hal hatır sorduğun için, e, seni daha fazla dışa dönük yaptığı için, sosyalleştirdiği için e, işte bir tarafa tamamen yönelmek çok doğru olmaz.
Tabii. Sosyalleştiriyor.
Hele ki bu dijital çağda şu an millet elinde telefon, tablet, ufacık çocuklar, orta yaştaki büyüklerimiz falan çok fazla buna yöneliyorlar. Benim tavsiyem yine spor, onların bu asosyalliklerinin varsa e, içine kapanmalarının hepsinin önüne geçecektir. Onları dış dünyaya, reel dünyaya açacaktır.